Nasıl?
Aşık olmadan mutlu bir ilişki yaşanamaz mı yani?
Nasıl? Aşık olunca mutlu yaşayabilecek misin? <laughs>
Aa! <laughs> Aşık olur.
Hepsine geleceğiz. <laughs> Şimdi buradaki mesele şu.
Tamam.
Sen tek olduğunda ilişki problemi bitiyor. Senin tek olman için senin yok olman lazım. Sen yok olunca bir tek varoluş kalıyor. Yaradan kalıyor. Aşk zaten ölmeden önce ölmek demektir. Aşk ölmeden önce ölmek demektir. Nefsin ölür aşkta. O zaman ilişki kalmaz. İlişki kuracak kişi yok. Şahıs yok. Sen, sen bir varoluşun boyutunu, yani boyutuna girdin. Varlığın kendisine girdin. Tek oldun. Mev- Hazreti Mevlana'nın yaşadığı şey.
Evet, tam Mevlana ile Şemsi diye.
Tamam mı? Yani o pervanenin kandile gidip yanmasıyla aşk olur. Aşk seni yok olmaya götürür. Sen yok olduğunda aşka tam manasıyla teslim olmuşsun. Çünkü seni yakan şeydir aşk. Seni yakan şey senin karmanı yaktı. Geçmişini yaktı. Atalarından miras aldığın ve ondan yarattığın nefsini